İyi günler arkadaşlar. Tatlı Bir Mola kanalıma hoş geldiniz. DeFacto mağazasındayız. DeFacto mağazasının yeni sezon ürünlerini haydi hep birlikte görelim. Öncelikle sizlere pantolon göstermek istiyorum. Pantolonlar dört yüz liradan başlayan fiyatlarla ve garanti B B V A'ya peşin fiyatına altı taksit. Buradaki görmüş olduğunuz pantolonun jean'in fiyatı dört yüz lira. Bu pantolonumuz arkadaşlar altı yüz lira. Ve şuradaki pantolonda bakın yedi yüz lira. Beli lastikli ve oldukça da rahat. Şurada yine sizlere pantolonlar göstermek istiyorum. Fiyatı ne kadar derseniz bu pantolonların fiyatı, fiyatı da yine yedi yüz lira. Şöyle cinler göstermek istiyorum. İspanyol paça ve geniş paça. Bu geniş paça pantolonların fiyatı arkadaşlar yedi yüz lira bakın. Bu pantolon e, kargo tipli sekiz yüz lira arkadaşlar. E, kısa kollu tişört ne kadarmış fiyatı? iki yüz elli lira. Şu gördüğünüz bluzun fiyatı iki yüz lira arkadaşlar. Polo yaka e, bu kıyafetimizin fiyatı da yine iki yüz elli lira. E, bu kemik rengi e, bluzun fiyatı iki yüz elli lira arkadaşlar. Yine şöyle bir e, bol e, bluz göstermek istiyorum. Tişört daha doğrusu iki yüz lira fiyatı. Şöyle diğer tişörtleri de görmüş olalım. Fiyatlarından da yakından bak. üç yüz liraymış arkadaşlar. Bu siyah. Ee, dört yüz lirada buradaki tişörtün fiyatı. Bu gördüğünüz pantolon arkadaşlar dokuz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani bin T L. Şöyle bir kıyafet göstermek istiyorum. iki yüz elli lira. Şöyle bir denim pantolon göstermek istiyorum. Fiyatı altı yüz lira.
Şurada görmüş olduğunuz pantolonun fiyatı da yine yedi yüz lira. Şöyle bir hırkayla, sivitle kombinlenebilir. Şöyle kısa bir jean mont göstermek istiyorum. Fiyatı sekiz yüz doksan dokuz lira doksan dokuz kuruş, yani dokuz yüz lira. Bakın şöyle mankenin üzerine giydirilmiş oldukça şık iki tane kombin gösteriyorum size fikir olması açısından. Yine şöyle bir e, jean mont göstermek istiyorum. Fiyatı bin lira arkadaşlar. Bakın e, parfüm, bir tane e, parfüm olana alana ikinci ürün bir T L. Bakın oldukça güzel bir kampanya. Şöyle bir mont göstermek istiyorum. Fiyatı arkadaşlar bin üç yüz lira. Cepli ve e, paçaları lastikli pantolonlar arkadaşlar. Sezonun modası, trendi. yedi yüz lira gördüğünüz gibi. Şöyle bir bluz göstermek istiyorum. Fiyatı dört yüz lira arkadaşlar. Çok satanlar grubundan e, elbise göstermek istiyorum. Elbisenin fiyatı beş yüz T L. Böyle minik kazayağı bir elbise. Fiyatı dört yüz lira. Ve burada görmüş olduğunuz tişörtler iki yüz liradan başlayan fiyatlarla peşin fiyatına altı taksit. Bakın iki yüz liraymış bu tişört. Şuradaki iki yüz elli lira. Şöyle iki yüz ellilik ürünleri göstereyim arkadaşlar. Bunların hepsi iki yüz lira. Şurada da görmüş olduğunuz tişörtler iki yüz liralık tişörtler. Şu iki yüz elli liraymış. Yine iki yüz ve iki yüz ellilik ürünleri şöyle görelim. Belki içinden beğendikleriniz de çıkabilir. Yeni sezon bir böyle e, tişört göstermek istiyorum. Ya da body de diyebiliriz. yüz elli liraymış fiyatı arkadaşlar. Böyle bir pantolonu da var. İsterseniz alabilirsiniz. Şu gördüğünüz gömlek beş yüz lira. Bakın buradaki e, pantolonlarda arkadaşlar yine beş yüz lira.
Şuradaki gömleklerin fiyatına bakalım. dört yüz lira arkadaşlar, bakın. Şu gömleği göstermek istiyorum arkadaşlar. Fiyatı dört yüz lira. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz ürünler sezonun son fırsatı ve yüzde yetmiş indirimde. Şöyle bunları da görelim. Belki dediğim gibi bir dahaki sezona almak isteyebilirsiniz. Fiyatı ne kadarmış? Şu kazağın fiyatı arkadaşlar üç yüz liraya düşmüş. beş yüz liraymış ilk fiyatı. Siyah beyaz bu bluzun fiyatı arkadaşlar iki yüz liraya düşmüş dört yüz liradan. Şöyle çantalarda göstermek istiyorum. altı yüz lira arkadaşlar bunun fiyatı. Bu çanta da altı yüz liraymış. Şu gördüğünüz minik çantanın fiyatı dört yüz lira arkadaşlar. Pantolonlarınız ya da elbiseleriniz için kemer almak isterseniz kemerler de indirimde arkadaşlar. Şuradaki kemerin fiyatı yüz lira arkadaşlar. Şu gördüğünüz kemer yüz elli lira. Bakın şunlar yüz elli lira arkadaşlar. Şu modelimiz iki yüz lira. Şu da iki yüz elli lira gördüğünüz gibi. E, cüzdanlar da indirimde. iki yüz elli liraymış cüzdan. yüz otuz lira arkadaşlar. iki yüz elli lira şu modeli de. Şöyle kısa bir body göstermek istiyorum. Fiyatı yüz elli lira arkadaşlar. Yine şu çizgili İtalyan modeli ve düz pantolon göstermek istiyorum. Siyah pantolon yedi yüz lira. Çizgililer de yedi yüz liraymış arkadaşlar. Şöyle uzun bir elbise göstermek istiyorum. Yeşil. Fiyatı yedi yüz lira. Bluzlar var arkadaşlar. Ve bluzla kombinlenecek pantolonlar da var yine. Bluzun fiyatı dört yüz lira arkadaşlar. Pantolonun fiyatı üç yüz lira arkadaşlar. Yine yeşil çok hoş bir bluz gömlek göstermek istiyorum. dört yüz lira. Bu gördüğünüz beyaz gömlek de dört yüz lira arkadaşlar. E, bu deseni çok beğendim. Pantolon. Yazlık pantolon. Fiyatını bakalım hemen. Fiyatı beş yüz liraymış arkadaşlar.
Çok hoşuma gitti. Şöyle yine yeşil X X large bir body gördük. Fiyatı iki yüz elli lira. Şurada da yine e, gömlekler var arkadaşlar. Şu puantiyeli pantolona bayıldım. Fiyatı yine beş yüz lira arkadaşlar.